Atatürk kimdir? Selanik'te doğan sarı saçlı mavi gözlü bir çocuktur. Atatürk kimdir? Askeri okullarda okumuş başarılı bir öğrencidir.
Atatürk kimdir?
Çanakkale geçilmez diyen bir komutandır. Atatürk kimdir?
Samsun'da doğan güneş Ankara'da meclistir. Atatürk kimdir?
on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim'dir. Atatürk kimdir?
Laiklik, eşitlik, halkçılık ve çağdaşlıktır.
Atatürk kimdir? Atatürk kimdir? Yurdu düşmanlardan kurtaran, Cumhuriyeti kurandır.